Kaldığım yerden devam ediyorum şimdi.
Heh, öldür beni.
Teddy'yi alıp bir şekilde
Emre.
sen elinde Teddy'yi tut, benim elimde silah olacak. Granny gelince ben silahla sıkacağım, Teddy'yi koruyacağım, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz telefonla haberleşiyoruz onunla. Şöyle dedim.
Şaka şaka.
Şaka şaka oğlum, telefonum yok şu. Neyse işte dedim ki onu, sen Teddy'yi tut, ben silah tutacağım. Onu öldüreceğiz. Yani görürsünüz zaten şimdi.
Emre kapalı tutun. Öldüm. Öldüm ya. Sen de öl. Öl.
Uf, plan olmadı. <laughs> Şey planı kurulu 10 saniye falan olmuş. Neyse.
Lan üçüncü gün mü bu? 4. Emre dikkatli ol bak, asla ölme. Ya öldüm.
Silah nerede bu arada?
Öldür ya. Emre burada Granny öl. Gel. Burada Granny.
Heh. Gel. Silah nerede?
Ya beni takip et. Biraz bak, bu oyunda FPS 60 veriyor.
PUBG'de?
PUBG'da da 60 veriyor.
<laughs> O da yok olmuş.
Ha, Emre abi şimdi silah buldum, silah buldum.
Heh. Tamam. Nerede silah?
Ben de şu an.
Neredesin sen?
Teddy'nin girişi var ya orada.
Hı.
Gel Teddy'ye gel, Teddy'ye.
Ananı, Granny geliyor. Ölmem, ölmem, ölemem, ölemem, ölemem.
Dur, Granny öldürmeye geliyorum. Nerede? Hangi odadasın?
Senin yanına doğru geliyorum.
Benim yanıma doğru mu geliyorsun?
Teddy'nin oraya geldim.
Tamam bekle.
Sen Teddy'nin yanında değil miydin?
Teddy'nin yanındaydım da. Heh gel. Teddy'yi tut şimdi. Teddy'yi al.
Silah nerede?
Silah bende bak.
Bakayım.
Aha gel.
Heh, sık ona. Hı. Tamam.
Öldü değil mi?
Evet. Şimdi. Taktik devreye giriyor. Yalnız şu kutunun önünden çekilse bir.
Lan Granny önümden çık. Ya anam şuradan
Oğlum gidilmiyor buradan. Buradan mıydı? Ha, buradan. Hı. Slenderina geldi. Slenderina. Anahtarımı verir misin artık?
Merhaba, sana bir kere <laughs> sıkıyorum.
<laughs> Anahtar ver lütfen. Anahtar için geldik. Please anahtar. Please.
Abla kızma anahtar.
Anahtar vermedi.
Abla terbiyesiz. Kandırıldık. Gel Emin abi inek şimdi. Sana Bodrum'da silah var.
<laughs>
O silahı vereceğiz. Gel. Hızlıca Bodrum'a.
Şuradan insene. Dolabın üstüne düş.
Dikkat et, tuzak var. Şurada.
Ben buradayım.
Gel hadi hadi. Bodrum, Bodrum. Bodrum'a buradan mı iniliyordu bilmiyorum ki.
Garaj mı? Garaj bura.
Bodrum. Bodrum.
Ha, Bodrum. Evet buradan.
Heh, gel şimdi. Sana silah var. Bak gel. Gel benimle. Bak burada dondurucu bir şey var. Bak bunu al, yere atınca o kişi donuyor. Granny'e atarsan Granny donuyor.
Tamam, sende ne var?
Bende de bu var. Bir yere at o silah. Bak yeşil oldu değil mi? Üzerine Granny geçince donuyor. Al şimdi onu. Tamam gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Yukarı. Merdivenden.
Biz kandırıldık yalnız ya. Şu an seni göremiyorum burada. Neredesin?
Arkandayım.
Ha.
Gel.
Nerede?
Nerede?
Ben burada bekleyeceğim vallahi, <laughs> nerede bilmiyorum.
Tamam gel.
Shotgun yapacağız biraz sonra.
Sonra ona bunu at. Ayağına onu. Abi orada shotgun'ın parçasını görüyorum ben şu an.
Biliyorum. Şurada bir tane var. Shotgun yapacağız diyorum ya işte. Heh. Gel.
Üzerine at onu.
Anam. Drop. Gel bakayım. Yanlış geldi bu ya. İstediğimiz gibi gelmedi.
Tamam bir sonrakini atarsın.
Dostum önümden çıkar mısın? Neyse shotgun yapmalıyız.
Neredesin lan?
Fleece trap burada kalsın. Shotgun.
Gel dolaplara falan bakalım.
Hızlıca bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aha wrench var. Wrench ne işe yarıyor bilmiyorum.
Oha lan bu oyun sarıyor.
Dolaptaki çikolatayı izinsiz yiyen kim?
Ben değil.
Ben yemedim abla.
Ha? Dolaptaki çikolatayı izinsiz yiyen kim? İzinsiz olmasın. Dolaptaki hiçbir şeyi izinsiz yemiyoruz.
Karkey var.
<laughs> Lan hala kilitli mi?
Öyle bir şey yok. Dün yemişsin zaten. Ayıp ama, tamam mı?
Ne oldu ya? Sen niye dumanı çalıştırıyorsun?
Ne?
Dumanı.
Çalıştırmıyorum ki, çıkmış.
Neyse izinsiz.
Eşya var mı kullanmadığın?
Benim.
He.
Ne yapacağım ki?
Buraya atacağım yine granny kilitleriz onu.
Yok şu an. Ha, karkey var arabanın garajında.
Ha, tamam o da olur.
Keken kovalı.
Çabuk arabaya saklan.
Oğlum bende zaten şey var.
Tam şey sıkma, öyle şey oluyor. Yok oluyor. Yine gelir o sonra. O yüzden duman açmasam ne olur?
Bilmiyorum ki. Bir şey olmaz.
Açmayak. Tamam.
Gelmiyor.
Dur gelir. 3 2 1 0.
Ya çıkıyorum ya. Tekrar at.
Düşünsene de şimdi geliyor. Lan duman niye çık? Hadi bakalım.
Bagaj kapatsana.
Aha geldi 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 geldi.
Gel işte Granny. Ödüller, ödüller. Ödül, ödül, ödül. Ödül. Kapıyı kıramıyor değil mi? Ödül, ödül, ödül.
Aa, aa, aa.
Nasıl kapıyı kırıyor?
Ne bileyim işte, bir ara görmüştüm.
Ödül, ödül, ödül.
Biz neyle kaçacağız buradan?
Onun nasıl öldürdü?
Aa, kapıyı kırdı işte demiştim ben sana. Keşke duman açsaydık. Öleyim mi?
O zaten 5.
Aa dur.
gün.
Bir dakika, ben fotoğrafı yapmaya çalışayım. Belki bonus gün gelir. Tamam mı? Sen de bonus günle belki geri gelirsin.
Ya yok ya, yeni tur, yeni tur.
Yeni tur.
Oha Emin abi o evin dışına çıktım.
Düt, ne kadar güzel bir gün. Dürürürü. Ay ayağım kaydı. <laughs>
Emre abi evin dışına çıktım bak.
Biliyorum. Kamera modunda.
Abla öldürüyor bizi.
Ah, hayır.
Yapma. Yapma. Yapma.
Arkadaşlar cinayet işliyor. Polise ihbar edelim. Buradan bizi atmayacaksın yani. O elini kaldırdı. Oo. Oo.